Ve yakın gelecekte ne olacak diye baktığımız zaman bunu da şimdiden tahmin edebiliyoruz. Küresel üretim, küresel tüketim olarak yaygınlaşacak iyice ve büyük ölçekli birleştirilmiş dağıtımlar yaşayacağız. Yani firmalar dağıtımlarını birleştirip aynı firmanın çatısı altında, aracı içinde birleştirecekler. Ve de yaygın bir tüketim olacak bütün e, küresel olarak ölçeği büyük ve lojistik konsolidasyonları yaşayacağız. Daha büyük trenler, daha büyük gemiler, daha büyük araçlarla taşıyacağız bunları. Üretim sorunsuz ancak satış geçmişten daha da zor hale gelecek. Çünkü rekabet çok yoğun olacak ve bütün endüstri sipariş üzerine üretime yönelmeye çalışacak. Üret ve depoya koy değil, önce siparişi yarat, ondan sonra ürete geçeceğiz. <clears throat> E-ticaret e ürünlerinin dağıtımı çok önem kazanacak çok yakın gelecekte ve bayilerin yerini dağıtım firmaları alacak. Küçük şehirlerde de artık kurduğumuz küçük depoları büyüteceğiz. Birden fazla firmaya hizmet verir hale geleceğiz. Ve bütün bunları yapmak için de ortak Ar-Ge ve inovasyon çalışmaları yapacak sektördeki firmalar. Yeni ürünler için pazara giriş süreleri kısalacak. Atıkların azaltılması ve çevre korunma, çevre koruma projeleri önem kazanacak. Buna dikkat edeceğiz. Müşteri memnuniyetini, hatta müşteri beklentilerinin daha sıkı ve ciddi ölçülmesi gündemimize gelecek. Daha etkili risk yönetimi ve risklerin paylaşımını tartışacağız. Aynı şekilde riskleri tartışırken, paylaşırken fırsatları da paylaşan bir işbirliğine gireceğiz. İleriye dönük simülasyonlar yapabileceğiz. Teknoloji buna müsait. Senkronizasyon çalışmaları ve akıllı zeka uygulamaları yaratacağız. Maliyet indirimi daha da önem kazanacak ve tedarik zincirinin hızının artırılması birinci konu koşulumuz olacak. Ve Lojistik dört sıfır çalışmasını biz tedarik zincirinin bir parçası olarak yapmaya başlayacağız. Sektörde tedarik zincirinde başarılı olmanın yolu her şeyden önce elbette ki pazar payımızı arttırmaktan geçiyor. Uzun dönem performanslarımızın geliştirilmesinden geçiyor. Burada da satış işin temeli ve satışı yapmak için de iki tane alternatifimiz var. Ya ucuz yapacaksınız ki hiç tavsiye etmediğim bir uygulama, ne satarsanız hizmet veya ürün veyahut da farklılık yaratacaksınız. Getir'in başarısı bu farklılığın yaratılmasından doğdu diye görüyorum ve kopyalanabilir bir iş yapıyorlar. Her ne kadar dışarıdan kopyalanamaz deniliyorsa bile artık günümüz teknolojisinde herkes kopyalanabiliyor. Ama bir işi ilk yapmak, farklı yapmak işin başarısının birinci adımı. Bundan dolayı onları kutluyorum. Bir masada yemekte oturan üç arkadaşın farklı bir iş yapalım deyip de geliştirdiği bir iş kolunda başarılı olmak, çalışmak da son derece zevkli olmalı diye düşünüyorum aynı zamanda. Aynı şeyi tabii ben bütün şirketler için öneriyorum. Lütfen kopyalamayın, lütfen kendiniz geliştirin ve bütün bu gelişimlerinizin e, dijital ortamda, dijital e, e, ortamda dijitalizasyonla dijital hale getirin ve dijital yönetim e, sistemlerine geçin. E, başarı arkasından zaten gelecektir diye düşünüyorum.